Dün önemli bir görüşme de Brüksel'de gerçekleşti. Sevgili seyirciler, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Brüksel'de bir araya geldi. A B Konseyi Başkanı Charles Michel'in ev sahipliğinde görüşmenin verimli geçtiği ifade edildi. Notları alacağız. Bakü'ye gidelim şimdi. Fatih Avanos karşımızda, önemli bir görüşmeydi dedik. Nedir Azerbaycan'daki yankıları, yansımaları görüşmeye ilişkin?
Evet, Azerbaycan ve Ermenistan arasında ikinci Karabağ Savaşı sonrası imzalanamayan bir türlü barış anlaşması ve bir türlü tespit edilemeyen iki ülke arasındaki devlet sınırları konusu gerek Moskova'da gerekse de yine bir kez daha Avrupa Birliği'nde bu görüşmeler devam ediyor. Antalya'da Diplomasi Forumu'nda da ilk kez Türkiye iki Dışişleri Bakanı'nı bir araya getirmişti o noktada. Orada da yani bu üç kulvardan aslında iki ülke arasındaki sorunların çözümü için bir gayret, bir çaba var. Dün Avrupa Birliği'nin çabalarına sahiplik, ev sahipliği yaptık. Avrupa Birliği Başkanı Charles Michel ev sahipliğinde Brüksel'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan. Öncelikle Michel Paşinyan ve Michel Aliyev ikili görüşmeleri gerçekleşti. Akşam saatlerinde de üçlü olarak bir akşam yemeğinde buluştular ve ardındansa beş saatlik bir görüşme gerçekleştirildi. Görüşme sonrası ilk açıklama Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'den geldi. E, tam anlamıyla verimli ve e, diğer taraftan harika bir e, görüşme olarak nitelendirdim. Hep birlikte olası bir barış anlaşması hazırlamak amacıyla barış görüşmeleri için somut bir süreç başlatmaya karar verdik açıklamasında bulundu Michel. Gelecek haftalarda kaydedilecek ilerleme için iletişim ve koordinasyon kanalının açık kalacağına da inancını ifade etti. Ama detaylı açıklamayı Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan gördük aslında. E, bu sabah saatlerinde yapılan açıklamada bölgenin barış ve huzuru için atılan son önemli bir adım olarak görüyoruz denildi ve burada taraflar arasındaki barış ve güvene ilişkin konular da dahil olmak üzere Avrupa Birliği'nin bölgenin mayınlardan temizlenmesi, insani yardım konuları ve bölgede yürütülen yeniden yapılanma çalışmalarına destek vereceği bu görüşmeyle teyit edilmiştir denildi. Her iki ülkenin Dışişleri Bakanlarına iki ülke arasında devam eden barış görüşmelerine ilişkin, barış anlaşmasına ilişkin hazırlıklarını hızlandırma talimatı verildiği ifade edildi ve yine Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada iki devlet arasındaki sınırların tespit ve belirlenmesinin önemi vurgulandı. Özellikle bu yılın Nisan ayı sonuna kadar ortak bir sınır komisyonu oluşturulması üzerinde mutabakata varıldığı da ifade edildi. Önümüzdeki ay, yani bu ayın sonuna kadar, önümüzdeki ayın da başına kadar bir sınır komisyonu ile ilgili iki tarafta bir mutabakat var, mutabakata vardı. Bir komisyon oluşturacak. Azerbaycan tarafının ısrarla belirttiği Zengezur koridoru, bölgedeki iletişim hatlarının yine açılmasına ilişkin detaylar da vardı. Demir yolları ve karayolları da dahil olmak üzere iki ülke arasındaki ulaşım ve iletişim yollarının açılmasının önemine dikkat çekildi görüşmede denildi ve Avrupa'nın bölgede ulaşım alt, altyapısının geliştirilmesini desteklemeye de hazır olduğu burada Charles Michel tarafından kaydedildi. Dolayısıyla Avrupa Birliği Konseyi Başkanı katılımıyla Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin Brüksel toplantısı Azerbaycan'ın doğrudan çıkar ve menfaatlerine uygun bir şekilde gerçekleştirilmiştir denildi. Ve bu anlamda da yürütülen sürece destek verildi Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan. Ermenistan Başbakanlık Ofisi'nden de kısa bir açıklama geldi. Dağlık Karabağ ile ilgili gerilimi gidermek için barış görüşmeleri konusunda bir anlaşma, bir mutabakat sağlanmıştır denildi. Ve Ermenistan tarafından Erivan yönetiminden yapılan açıklamada iki ülke arasındaki sınırın belirlenmesi için Nisan ayının sonuna kadar ortak bir komisyon kurulması konusunda anlaşıldığı ifade edildi. E, iki bin yirmi iki yılında iki lider ilk kez bir araya geldi ve bu görüşmenin ardından da e, şunu ifade edelim. Yarın Ermenistan Dışişleri Bakanı Moskova'ya gidecek ve yakın zamanda Nikol Paşinyan'ın da Moskova'ya gideceği ve belki de bu görüşmenin de ayrıntıları, uzantıları, gerekse de Rusya'nın alacağı inisiyatif noktasında bir görüşme gerçekleşeceği de önemli bir nottu. Bunu da sizlere aktarmış olalım.
Evet, bölgede bölgede kalıcı barış açısından önemli bir trafikti.
Coşkun Özen.
Brüksel'de işte Aliyev ve Paşinyan bir araya geldiler. Notları aktardı bize Fatih Avanos da Bakü'den, ama söylenecek en önemli gelişme şu: görüşme son derece verimli geçti. A B kaynakları da.